Merhabalar arkadaşlar. Bildiğiniz gibi P K X'de yeni bir güncelleme gelmişti. Bu güncelleme bildiğiniz gibi bir dizi veya filmin güncellemesiydi ve e, şimdi yeni şeyler eklendi ve Cadılar Bayramı güncellemesinin geleceğinin bir kanıtı gibi bir şey gibi bir şey bir şey bir şey, bir şey anlamadım arkadaşlar. E, bugün sizlerle birlikte bu pakete bakacağız. O zaman hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle yeni şeyler gelmiş. Ee, ben bu arada fakir kaldım. Lütfen altınıma bakmazsanız <laughs> sevinirim. Neyse. Ee, öncelikle arkadaşlar bu şekilde bir kız kıyafeti gelmiş. Bence buradaki en güzel şey üst. Yani üstü çok güzel. Ben çok beğendim. Bu arada arkadaşlar artık saçım bu renk olacak. Ee, yani değiştirebilirim. Ya ben karakterimi yapamadım. Hala gerçekten karakter yapmak için uğraşıyorum. Ama şu anlık bir saç rengim bu şekilde arkadaşlar. Ee, böyle bir paket gelmiş arkadaşlar. Saç bu şekilde. Ben saçı pek beğenemedim. Yani şu önde olması biraz saçma olmuş. Bütün paket olarak da bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Yani güzel aslında. Ben beğendim ama çok da beğenemedim. Ee, okul sırt çantası gelmiş. Ee, bu şekilde. Bence gerekli değil, gereksiz. Elektrikli uçan kaykay. Etrafta sıra dışı hareketler yaparak dolaşmak için bir araç arkadaşlar. E, havalı bardak. Bu tutulabilen eşyayı yanında dolaştır ki su içmen gerektiğini daima hatırla yazıyor. Güzel. Ama bence gereksiz yani yirmi beş. Ama alabilirsiniz. Ben bana göre gereksiz. Erkek bence Abi, Bismillahirrahmanirrahim, bu ne ya? <laughs> Aa, çok güzel oldu. Aa, çok tatlış durdu ve güzel durdu. Evet arkadaşlar, burası bu kadardı ve şimdi ee, <clears throat> burada tam donanımlı minibüs var arkadaşlar. Bu bildiğiniz gibi şuradaki bir minibüs. Aa, almış hatta biri. Aa, minibüs kaldırmışlar mı? Minibüs kaldırmışlar. Arkadaşlar bir de bu arada biri de minibüsü sürüyor. Aa, kaldırmamışlar. Arkadan uzaktan bakınca kaldırmışlar gibi gözüküyor. Gördün, bildiğiniz gibi arkadaşlar ve gördüğünüz gibi bu şekilde bir minibüsümüz var. Bu artık bizim de sürebileceğimiz bir minibüs oldu arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi o minibüs de bu minibüs arkadaşlar. Ve arkadaşlar bildiğiniz gibi Moleza peti vardı. Yani pet bile değil. Bir çanta gibi bir şey vardı. Böyle burasını böyle tatlış tatlış sallanıyordu. Ben bundan çok istiyorum. Neyse. Onun pet halini yapmışlar. Bence güzel. Ee, ben yapacaklarını da düşünüyordum zaten. Ve arkadaşlar bazı eski sevilen paketler tekrardan gelmiş. Ben bunu aşırı sevindim çünkü çok istiyordum. Öncelikle yelkenler paketi geri gelmiş. Ben bunu çok istiyorum ama yirmi bin lira ve benim şu anda fakirliğimi görüyor musunuz?
Şunu bile almaya param yetmiyor. Yani şunu bile alamıyorum arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse şimdi en sevdiğim kısım Rainbow High kıyafetleri gelmiş. Gerçekten benim P K X D'deki en sevdiğim ilk paket gerçekten Rainbow High paketiydi. Ben arkadaşlar P K X D aslında iki bin on sekizden iki bin on dokuzdan beri oynuyorum ama sadece ee, bu yeni hesabım benim. Ben benim çokça hesabım çalındı arkadaşlar. Yani yeni biri gibi görünüyorum. Daha yeni başlayan birkaç ay olan bir biri gibi görünüyorum ama öyle bir şey değil. Ee, gördüğünüz gibi Sunny gelmiş, Violet gelmiş, Skyler gelmiş. Aşırı seviyorum ve Bokçuk evi yani kokulu evli laboratuvar evi gelmiş. Ee, ve arkadaşlar sihirli okul paketi gelmiş tekrardan. Evet arkadaşlar, burada sizin en sevdiğiniz paket hangisi oldu? Ee, hemen yorumları yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Burada ses kapanmış. Görüşürüz.